Bugün annem bir reçel yapacak. Kabak reçeli. Ama bu bildiğiniz reçellerden değil. Değil mi anne? Anlatır mısın?
Evet. Bunu annem çok yapardı. Şeker kabağından güzelce soyar, temizlerdik. Şöyle kare kare, ecuk kalın 1 santim kalınlığında güzelce dilip onu acı kirece yatırıyor. Acı kireçte 24 saat durduktan sonra çok güzel yıkıyor. Yıkadıktan sonra kıvamı gelen şerbete katıyor. İçi yumuşak çikolata gibi oluyor. Dışı da kıtır kıtır oluyor. Çok güzel bir reçel oluyor.
Tamam. Evet.
Bu şekilde kabaklarımızı dildik, hazırladık.
Aşağıya indir.
Şimdi kireç söndüreceğim. O suyu iyice durulacak.
Peki bu kireç nereden alınıyor? Onu da anlat.
İnşaatçılarda bulunuyor. Aktarlarda oluyor kireç. Oradan al, acı kireç, evet.
Ama bu acı kireç değil mi? Şimdi onun acısını söndüreceksin. Yok, kireci mi söndüreceksin?
Kireci söndüreceğim.
Hı.
Onu karıştıracağım. Suyu durulacak. Durulduktan sonra da suyunu bu kabağın üstüne dökeceğim. 24 saat duracak.
Tamam, şimdi o zaman kireci nasıl söndürdüğünü gösterelim.
Sonra hadi tamam, bunlar kalın.
Bu acı kireç dedikleri kireç. Şimdi buna su dökerek bunu söndüreceğiz. Ben şey yapayım, sen.
Dök. Sen tut istediğin gibi.
Hadi bakalım. Dikkat et, düşme yalnız.
Bismillah.
Şimdi balkonda yapıyoruz bu işlemi. Gözümüze falan gelmesin dedi annem. Demek ki bir şey var burada. Bu kadar yeterli olacak mı?
Azıcık daha dökeceğim.
Biraz daha su getireceğiz ve onu karıştıracağız.
Karıştıracağım. He. Bir de.
Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Biraz daha dökecek annem.
Yeter, o iyice karıştır. Tamam.
Tamam mı?
İyice durulacak.
Bu dibe çökecek kireç.
Suyu çıkacak yüzüm.
Üzerine suyu çıkacak ve sonra süzecek misin o suyu?
Suyu çıkacak. Suyunu evet süzüp kabağın üstüne dökeceğiz.
Anladım.
Kabak da 24 saat duracak.
Kabak da o suyun içerisinde 24 saat duracak.
İçinde 24 saat duracak.
Şimdi buradan kimyasal çıkıyor. Biraz ısı da var burada. Tamam. Bu kadar değil mi?
Ha tamam.
Üzerine su döktüğümüz kireç burada.
Soğuk çıkartma, karıştırma kızım. Kızım şey.
Şimdi bunun üzerindeki suyu süzeceğiz.
Söyle bakalım.
Kirecin bağlanmış yüzünü alacağız.
Şu gördüğünüz herhalde şu beyazlıkları söylüyor annem.
Gerçi onları süzünce de çıkıyor da.
Oraları bir kaşık yardımıyla, buna barlanma diyorlarmış.
Aha.
Bunu alıyoruz. Yani bir yapı oluşuyor anladığım kadarıyla, beyaz bir yapı. Onu alıyor annem. Gördüğünüz gibi <clears throat> üzerindeki
Bunu şeye süze.
o barlanma denilen yapıları aldık. Annemin mutfakta kullandığı bir tülbenti var. Bir süzgecin içerisine onu serdik. Şimdi bu şeyi buradan süzeceğiz. Şöyle çekeyim. Babam dökecek bunu.
Kirecin suyunu dökeceğiz.
Yani süzüyoruz.
Usul dökürse. Ey.
Kirecin akmamasına özen gösterecek şekilde süzüyorlar. Kabaklarımızı da dün hazırlamıştık. Burada zaten.
Yeter İshak kireç gel.
Tamam. Kirecin suyunu süzdük. Şimdi bu kabaklarımızı bu suyun içerisine atacağız. Ve ne kadar bekleteceğini anne anlat.
Yarın 24 saat duracak. Yarın bu vakite kadar kalacak.
Yani şimdi saat 1'e çeyrek var. Yarın 1'e çeyrek kalana kadar kabaklarımız bu suyun içerisinde bekleyecek. Çıtır çıtır bir reçel olmuş olacak. Bu sırada büyük olanları annem küçültüyor. Gözüne büyük gelen kabakları inceltiyor. Üzerini kapatacak mıyız anne?
He. Bu şeyi su durulsun da azıcık daha koyarız. Bu az gelir buna.
Dışı çıtır olacakmış, içi de yumuşacık olacakmış, çikolata gibi olacakmış.
Yumuşacık çikolata gibi oluyor.
Sağlığa zararlı mıdır bu anne? Şimdi kireç koyuluyor ya, insanların aklına o gelir.
Hayır. Hayır, hayır. Yok, hayır. Hiçbir zaman biz bir zararını görmedik.
Annem gibi bir zararını görmemişler.
Evet. Annem gözüne küçük gelenleri. Gördüğünüz gibi elini falan da batırıyor annem. Bir şey olmuyor demek. Yani bize garip gelebilir de.
Olmuyor kızım.
Ama bu normal boya yaptığımız kireç değil, değil mi?
Acı kireç. Badana yapılan acı kireç.
Acı kireçmiş bu. Yani
Arada bunu karıştıracağız.
ara sıra annem bunu karıştıracak. Tamam. Üzerini de bir tepsi yardımıyla kapatırız.
Evet.
Yarına kadar ara ara karıştırarak bunu bekleteceğiz.
Bekleteceğiz.
24 saat. Şimdi annem yıkıyor. Hadi bakalım anneciğim.
Şimdi süzeceğim, bir daha yıkayacağım.
Bu sertleştiriyor mu anne?
Evet, çok sert olur. Dışı sert, içi çok güzel yumuşak oluyor. Çikolata kıvamında oluyor içi.
Yani akışkan demek istiyorlar.
Evet.
Çikolatadan kastettikleri o. Şimdi annem bir kez daha yıkayacak.
Şu ağzı.
Evet, yıkıyoruz.
Bu son. Üç kere yıkadık. Tamam.
Annem kabakların büyük olduğunu düşünüyor. Siz şu şekilde kesebilirsiniz kabakları.
Evet. Kararı şu işte.
Yani bu şekilde daha küçük kesilmesi gerektiğini söylüyor.
Evet.
Bu konuda babamla mutabık değiller. Evet. Ama sanki ben de çok ince hatırlamıyorum. O içindeki o akışkan yoksa nasıl olacak onu.
Bundan oluyor kızım. Şu. Şundan oluyor.
Evet, son kez de yıkamış olduk. Bu kabak yaklaşık 3 kilogram kadar değil mi anne? Yani 3 kilogram kadar vardır bu kabak. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz.
Tamam.
Tahminen ölçmedik. Küçük bir kabağımız vardı. Onu soyduk, doğradık. Dinliyoruz annemi.
3 kilo kabağa 3 kilo su koyacağım. 2,5 kilo da şeker.
Yani 3 kilo kabak için annem 3 kilo su koyacak. Tabii bunların hepsini annem göz kararı yapacak ama 3 kilo su koyacak, 3 kilo kabağa ve 2,5 kilogram da şeker koyacak.
Evet. Evet.
Ve bunu karıştıracak.
Tamam. Kaynayacak. Bu iyice kaynadığı zaman ecik baktım ki kalınlaşıyor. Kıvamına geldiği anda kabağa dökeceğim.
Tamam.
Kabak da pişince, kabak da piştikten sonra indireceğime yakın 2-3 birazcık limon sıkacağım. Bir kaynayacak, indireceğim.
Tamam, hadi başla şimdi.
Reçelimiz tamam oldu.
Şimdi
Dün pancar turşu, şeker pancarından turşu yaptım.
şeker pancarı diyor demek istiyor annem.
Onun tatlı suyu doğal olarak zayi olmasın diye reçelime katacağım. 3 kilo kadar var bu su.
Annem o kaynattığı suyu da böylece değerlendirmiş oluyor.
Evet.
Anadolu kadını gördüğünüz gibi her şeyi değerlendiriyor. Siz tabii bunun yerine 3 kilo normal su koyacaksınız. 2,5 kilogram da şeker koyacaksınız ve onu kaynatacaksınız. Bu az, 3,5 kilo var mı anne bu su?
3 kilo vardır.
3 kilo varmış. Annem bu cezveyi ölçü olarak kullanacak şimdi.
Bu 1,5 kilo aldığına göre
Yani herhalde öyle düşünüyor annem. Bu 1,5 kilodur diyor. Evet.
bu yeter. Bu 2 kilo. Tamam. Bu şeker buna yeter.
Bu şekerin buna yeteceğini düşünüyor anne.
Yetici, evet.
Evet. Şimdi bunu karıştıracağız mı anne?
Evet. Karıştırarak pişireceğim. Kaynayacak. Ona koysun. Aha bunu koyacağım. Ocak aşağı.
Tamam, bunu karıştıracağız. Biraz daha su ekleyecek misin peki buna?
Evet. Çok az bir su ekleyeceğim.
Ne kadar mesela?
Mesela
Şunu da koyalım mı?
yarım kilo kadar, evet. Yeter o saydı.
Bakın şöyle 3 kilo kadar şeker pancarının suyu vardı.
Tamam. Su.
Yarım kilo da bu. Bu şekilde bunu ocağa alıyoruz. Ocağa aldık ve karıştıra karıştıra bunu kaynatacağız. Kaynadığı zaman kıvamını da zaten göstereceğiz değil mi anne? Şimdi şerbetimiz kaynıyor.
İyice kaynıyor. Şu kuyuna toplanan köpükleri alacağım şimdi.
Şu köpükler biraz daha kaynadıktan sonra
Bir 15-20 dakika daha kaynadıktan sonra şeyi koyacağım, kabaklarımı.
şimdi köpüğü alıyor anne.
Bu şekilde köpüğünü alıyoruz.
Şimdi reçelimize şerbete kabaklarımızı koyuyoruz. Kabaklar kıvamına gelince kapatacağız. Kapatmadan önce bir 5 dakika önce limon sıkıp kaldıracağız. Sıçrar her yere.
Elinle çeksin anne Yavuz.
Şimdi karıştır.
Bunun dibi yanar mı diğer şeyler gibi?
Yok, yok.
Ara karıştıracaksın değil mi anne?
Tabii karışmadan üstüne gelecek. Bir kavanda bir şey.
Şimdi saat 1'i 6 geçiyor. Bakalım kaç dakika ortalama kaynatmış olacağız. Buna da bakmış olalım. Gördüğünüz gibi kabaklarımız bu şekilde kaynıyor. Kapağını da kapattık biz. Daha kolay pişsin diye. Daha rengi dönmedi değil mi anne? Renkleri dönecek yani, pişecekler. Henüz pişmedi kabaklarımız. Kaç dakika oldu? 50 dakikadır pişiyorlar ama henüz pişmedi. Biraz daha pişecekler. Şöyle kabaklarımızı çekeyim. Rengi fark ettiyseniz dönmeye başladı. Kaç dakika olduğunu da söyleyeyim. Şu anda alarmımız çalışmıyor. Böyle ses duyabiliyor musunuz? Böyle bir sertlik var dışında. Muhtemelen bu o kireç, acı kireç suyuna yatırdığımız için böyle bir doku oluşturuyor. Yani o acı kireç dışını sertleştiriyor. İçinin yumuşak kalmasına sebep oluyor. Yani dışının kıtırlığı o acı kireç suyundan dolayı. Şöyle rengi biraz daha dönecek herhalde değil mi anne? Yaklaşık 2 saat oldu kaynatalı. Galiba biraz daha kaynaması gerekecek. Annem şimdi bakacak ona. Şöyle.
Evet, kabağımız şimdi pişti artık. Ne koyacaksın anne?
Birkaç tane limon tuzu koyacağım.
Göster istersen.
Şöyle. Gördün mü?
Şöyle, çok değil mi o? Limon da koyulabilirmiş. Böyle birkaç tane limon koydu. Limon tuzu koydum. Bununla da gene bir 10 dakika kadar pişecek.
5 dakika yeter.
5 dakika yetermiş. 5 dakika daha pişecek. Kapağını kapatacağız. Daha sonra da kavanozlayacağız. Tamam. Anne, reçelimiz pişti artık.
Evet. Limon tuzu da koyduk.
Limon tuzuyla da 5 dakika kaynattık.
5 dakika kaynattık. Şimdi kavanozlara koyacağız.
Şimdi kavanozlara koyuyoruz. Sıcak sıcak koyup kavanozlara kapağını kapatıyoruz. Limon tuzunu niye koydun? Şekerleşmesin.
Şekerleşmesin diye koydum.
Tamam, evet. Şimdi
Bunun rengi nasıl kötü bak.
kabağın annem biraz şey olduğunu söylüyor. Henüz olgunlaşmamış olduğunu söylüyor. Ham olduğu için renginin böyle olduğunu söylüyor. Aslında daha iyi bir kabak olsaydı diyor, daha koyu bir renk olacaktı diyor.
Bir.
Evet, kavanozlara koyuyoruz. Şöyle bir kavanoz oldu. Reçelden daha ziyade tatlı gibi bir şey bu yani. Bir tür kabak tatlısı belki de. Bir tane alayım şöyle şuradan. Alamadım. Şöyle.
Şuna da sevgiler.
Biraz da suyundan koyuyor babam içerisine. Bakın şöyle. Keserken zaten o şeyi fark etmişsinizdir herhalde, çıtırtıyı.
Bir saat yeter.
Gördüğünüz gibi içi böyle yumuşacık.
Ayşe'yle sanki Sema'ya da kalsın.
Şöyle. Babamgilin tabiriyle çikolata gibi diyorlar ya. Dışı ise daha kıtır kıtır. Kıtır kıtır çıtır çıtır bir tat. Dışı çıtır, içi yumuşak.
Tamam, yeter, daha koyma.
Böyle bir tat.